yirmi dört Nisan iki bin iki Balalan Köyü. Davarlarımızı dışarı koyuverdik. Oğlaklarımız içeride yiyorlar. Perit yaprağı yiyorlar. Bizden kurmuş olduğumuz yaprakları kullanıyoruz halen daha. Bizim yamaçlarımız dik olduğu için, bir de halen ot olmadığı için, yamaçta yeşillenmediği için bunları koyuveremiyoruz. Anneleri gidip yaprak yiyor, çalı yiyorlar, çam kökleri yiyorlar. Bunları da içeride böyle ot, yaprak ayırmaya devam ediyoruz.